Herkese tekrar selam. Sıcak bir yaz gününden merhaba. Erzurum yine bizi şaşırtmaya devam ediyor. Çok fazla şaşırtıyor hem de. Hani gereğinden fazla şaşırtıyor. Ee, <clears throat> şu an hava otuz derece falan. otuz belki otuz iki vardır. Sadece bundan beş altı gün önce hava çok soğuktu, yağmurluydu. Ondan da beş altı gün önce yağmurdan kafamızı hiç kaldıramıyorduk. O durumdaydık. Ben uzun zamandır vlog çekemiyordum. Ee, birkaç tane e, üzerinde çalışma yürüttüğüm videolarım vardı. Onlardan birkaç tanesini sizinle paylaştım. Bir tanesini daha doğrusu paylaşmış olmam gerekiyor. Ee, şu an için yeni bir video hazırlığındayım. Şimdi bu sürede tabii bireysel olarak bazı sıkıntılar yaşadık. Ee, yine de bunlar çalışmalarımıza etki etmeseydi iyiydi ama etti artık, yapacak bir şey yok. Zararın neresinden dönersek kârdır düşüncesiyle bundan sonrası için iyi bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bugün sizinle konuşmak istediğim şey şu. Yani daha doğrusu artık bu bir serzeniş. Gerçekten çok fazla canımı sıkan bir husus. Ee, şöyle ki yayalar kaldırımdan yürümüyor. Bak. Bak burası karayolları, koskoca yol, bak yürüyorlar. Al. Daha yani hani sözü söyledim. Hani bak daha yeni söyledim, konuyu açtım. Al bak. İki. Hacı dede bak. Dedeciğim yani kaldırımdan yürüsene. Niye oradan yürüyorsun? Hacı amca sen inşallah karşıya geçeceksindir. Hatta yani konuya başlamadan hani sıkıntı baş gösterdi. Ya burası karayolları. Bak Erzurum'un hani en işlek yolu diyebilirim. Cumhuriyet Caddesi'nden sonra en işlek yolu. Bak arabalar bak hani çok fazla araba var. Ne olacağı hiç belli değil. Oradan sonra da bizim ışık yanacak biraz yavaş. Abi yok yani şey yapmıyorlar. Umursamıyorlar. Yani şey düşüncesi var. Arabada fren yok mu canım, bassın frene falan. Ya abi arabada fren var, motosiklette de fren var. Bak bunlar da mesela yaya geçidinden geçmediler az önce. Tam böyle yolun ortasından geçtiler. Hani bu, bizde fren var var da hani bunu daha mantıklı
Run.
Bak ya hiç bekleyemiyorlar ya beklediklerini düşünüyorlar. Çok garip bir durum yani. Ne yapıyorlar, ne yaşıyorlar hiç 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 anlamıyorum gerçekten. Ha, bu kadar olmaz ya. Hani her gün en az yüz kişi görüyorum abi kaldırım yerine yoldan yürüyen. Her gün en az yüz kişi. Gözüme sinek çarptı lan. Dur.
Her gün en az yüz kişi görüyorum abi. Abartmıyorum. O neydi lan? Keşke geri dönebilecek bir yerde olsam da neyse. Bak mesela bu da nereden gideceğine karar veremedi. Garip abi, yani yayayken de bizim millet sıkıntı, tamam mı? Ee, motosiklet kullanırken yine bir nebze daha sıkıntılı çünkü yani insan ister istemez motosiklet kullanmanın getirdiği bazı sorumluluklar var. Onlara alışmak zorunda kalıyor. O yüzden hani bir tık daha dikkatli oluyor. Hani en acemisi bile ya da e, bu işi en, nasıl söyleyeyim, en umursamadan yapanı bile. Çünkü çoğu insan motosiklet kullanmayı pek umursamıyor. Yani beni sağa sola götürsün işte motorum olsun yeter kafasında ama bu işin aslında ne kadar ciddi, ne kadar tehlikeli bir iş olduğunun sadece sözde farkındalar. Öyle bir durum var. Yani e, yürümüyorlar abi kaldırımdan. Yürümüyorlar. Çok, çok büyük risk, çok büyük tehlike. Anlamıyorlar, dinlemiyorlar. Kendi kafalarında ne varsa onu yapıyorlar. Hani bu ne lan? Bunlar herhalde hep yaz okuluna kalanlar. Yani dinlemiyorlar abi. Bu garip bir şey. Yani sıkıntı olan noktası bu. Ee, zaten artık sarıda beklememelerini falan, hani sarı ışığa tahammül edememelerine ben alışkınım, alıştım. Hatta yani sarı ışık yandı böyle korna falan bekliyorum. Korna gelmeden motosikleti vitese takıp ilerleyemiyorum. Hani şu Pavlov'un köpeğindeki şartlanma olayı var ya, onun gibi oldum yani, o sarıyı duyacağım. Mesela test edelim beraber, bakalım bu ışıkta da olacak mı öyle bir şey. Pek zannetmiyorum. Burası çok hızlı akan bir ışık ama muhtemelen burada da bir ışık vakası yaşarız. Ben şöyle motosikleti boşa çekeyim. Şimdi ışığın yanmasına biraz var.
Two hours later.
Var. Yüzümde gözümde de sinek çarpıyor gerçi. Bak yeşil yandı. Herkes normal hızında. Gördün mü? Bak, olması gereken bu abi. Yani olması gereken şey tam olarak bu. Ama bu oluyor mu? Yok. Neden olsun? Yani niye olsun abi? Sarıda korna çalmanın zevki bambaşka galiba. Yani o yüzden öyle yapıyorlar. Yani biz bugün üniversiteye gideceğiz. Biraz
Biz bugün üniversiteye gideceğiz biraz.
üniversiteyi gezelim. İşim yok aslında. Geziyorum tamamen. Ee, bir de uzun süredir açıkçası kamerayı elime alamadığım için şu anda video açısından da emin değilim. Eğer video açısı güzelse çok mutlu olacağım. Kimse gelmesin. Bak mesela şurada niye duruyorsunuz abi? Sen Almanya'dan gelmişsin lan, Deutschland plaka. Gelmiş burada hala ve hala bir Türk gibi davranıyor. Abi bu şey kalıtsal bir özellik. Vallahi bak yani nerede olursan ol bu kalıtsallık geçmiyor bizim üstümüzden. Garip bir şekilde şöyle daha bir ses yükseltelim. Biraz sessiz gitsin motor.
Artık motosiklet yani çok fazla titreşiyor. Her yeri ayrı oynuyor. Baş ayrı oynuyor motorun açıkçası. Sıkıldım. Gerçekten çok sıkıldım bu huyundan. Ee, bu motosiklette genelde artçı olmuyorum. Geçenlerde bir artçı olma şerefine nail oldum. Ee, motosikletin asıl sahibi olan sürekli bahsettiğim abim gelmişti Erzurum'a. İşte beraber bir yerlere giderken o sürsün dedim, teklif ettim. Ee, artçı oldum ama işte hani ona sür dediğime pişman oldum. Bunu teklif ettiğime çok fazla pişman oldum. Çünkü arka taraf, özellikle arka ayaklıklar var ya, o kadar titriyor ki yani ee, yok böyle bir titreşim. Yani gerçekten bunun hani motor bloğuyla herhangi bir vibrasyon makinesinin aynı hissini alabilirsin. Yani bu cinsel anlamda değil. Birçok sanayi makinesinde vibrasyon sistemi var. Şimdi aklınız terse çalışmasın. O yüzden onu açıklamak istedim. Ee, gerçi sanırım bunu açıkladığım için aklına vibratör gelmeyen herkesin aklına da vibratör geldi. Neyse, önemli bir nokta değil. Ee, çok fazla titreşimi var. Artık yani rahatsız edici seviyede. Motosiklet altı bin deviri geçti mi ki yani bak bayağı böyle on bin devirde falan vites değişiyoruz. on iki bin devir çeviriyor da o biraz kağıt üstünde. Ee, on bin devire falan dayanıyor. Yani altı bin devirden falan on bin devire kadar o aralıkta var ya, o kadar bir titreşim hissediyorsun ki. Garip insanlar. Ee, o kadar bir titreşim hissediyorsun ki böyle var ya, ayak parmakların komple uyuşuyor abi. Komple uyuşuyor. Yani başka hiçbir şey yapamaz duruma geliyorsun. Böyle sadece hani motosikletin üstünden lan düşmeyeyim diyorsun böyle. Titreşim ayaklarını sabitlemeni engelliyor. Güvensiz bir ortam yaratıyor açıkçası. Ama yine de yani hiç yoktan iyidir düşüncesiyle bakıyorum ben. Ee, hiç yoktan iyidir de gerçekten. Yani sadece o düşünceyle bakmaktan ziyade gerçek düşüncem de bu. Ha, hiç yoktan iyidir abi. Niye? Çünkü hani hiç niye? Hani hiç motosikletim olmayabilirdi de. Bir de o var. Kendimce amatör olarak bile olsa YouTube'la uğraşamayabilirdim bile bu yüzden. Ee, daha doğrusu bisiklet kullanarak uğraşmak zorunda kalabilirdim. Hani neden zorunda diyorum. Bisikleti de çok seviyorum ama motosiklet tabii her anlamda bisiklete oranla büyük bir konfor alanı.
Oranla büyük bir konfor alanı.
Diğer bir yandan tehlikesi kadar konfor da getiriyor yanında, bisiklete oranla diyorum tabii. Ee, yoksa aslında ben çok daha evvelinde bir bisikletle e, vloglar çekmeyi planlıyordum ama işte sonra Allah nasip etti.
Bir motosikletimiz oldu. Onunla beraber bir şeyler yaptık. Bunlar da güzel şeyler tabii. Şöyle. Motosiklette e, lastik namına pek bir şey olmadığı için, hatta hiçbir şey olmadığı için hani pek fazla öyle yatayım, kalkayım, aman işte birazcık böyle apex mapex durumu pek olmuyor. Çünkü bir kere bu motosikletin kendi kabiliyeti de var ortada. Hani yine tabii çok usta isimler, çok usta adamlar, uzman insanlar, tecrübeliler. Bu motosiklette de e, kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor. Hani böyle çok uzman bir kişi değilim açıkçası ama sadece her zaman söylediğim gibi kendime güvenim var. Belirli bir miktarda yeteneğim olduğunu düşünüyorum bu konularda. Kafam basar yani azıcık. O yüzden motosiklette çok fazla yatamıyorum. E, yatmayı düşünemiyorum daha doğrusu hani. Gerçi dediğim gibi bu motosikleti göz önünde bulundurunca da ne kadar yatmak denir, o da biraz tartışmalı. Ama işte olduğu kadar e, diyelim. Çok da izin vermiyor açıkçası buna. Ee, çok fazla rüzgar var burada. Umarım sesi çok etkilemiyordur. Çünkü mümkün olduğunca yavaş seyahat etmeye çalışıyorum. Bu arada bir üniversiteyi de gezmiş olalım. Uzun zamandır şöyle motosiklet atlayıp kendimle baş başa kalıp ee, iyi bir sürüş yapmamıştım. Yani tabii maddi durumlar, motosikletin mevcut durumu falan öyle çok gazlamaya mazlamaya müsaade etmiyor ama işte en azından motosikletin üstündeyken kendimizi iyi hissediyoruz, tatlı hissediyoruz. Böyle bir durum var. Ee, hala içimde bir yerde bu açı şey yapıyor. Araba yok. Şöyle geçelim. Hala bu açı durumu benim aklımı biraz bulandırıyor. Ama ee, umarım iyidir. Bu açı şey zaten bir hastalık gibi kaldı böyle üstümde. Bu ilk kameram, ilk videolarımdan hatırlarsınız hani açısı hiç iyi değildi. O yüzden hani şey yapamadım pek. Atamadım bunu üstümden. Aman açı iyi olsun, aman açı iyi olsun falan. Çünkü güzel bir görüntü sunmak istiyorum size. İşte onu sunamayınca da biraz tribe <laughs> giriyorum sanırım. Ee, yani işte yaşadığımız sıkıntıları atlattık özetle. Ha, bu arada şurada bakın, şurada bir konteyner var. Bu konteynerde Atatürk Üniversitesi İngiltere'de üniversiteler arası yapılacak bir yarışa, şöyle daha iyi görünür. Tam şurada üniversiteler arası yapılacak bir yarışa bir araç tasarladılar. F üç konsepti olarak yani benzetebiliriz F üç konseptlere. O tarz bir araç yaptılar. Bizim üniversitemizden de çok sevdiğimiz, saygı duyduğumuz bir abimiz, Akif abimiz de bu olayın hani yaratıcılarından da diyelim. Kendisi elektronik konusunda bir devdir. Bildiğimiz, bildiğimiz bir devdir yani öyle. Bakarak anlar derler ya, öyle bir adam.
Ee, kendisi M T yedi bloğuyla dört tekerli bir araç yaptı. İşte süspansiyonlarıyla haricen ilgilenen, sadece tabii elektronik konusunda bir dev değil. Tamamen bir dev yani bu konuda, bu mekanik elektronik anlamında ikisinde de. Şöyle atalım kendimizi yola. Öyle bir araç yaptılar. O aracın elimde bazı videoları, bazı küçük fotoğrafları var. Tamamen karbon fiberden tasarlanmış bir araç. Ee, karbon fiberin nasıl döküldüğünü anlatan da küçük kısa videolarım var elimde. Onları da editleyip sizinle paylaşacağım ama tabii yarışmanın sonuçlanmasını bekliyorum açıkçası. Ki şöyle hani iyi bir sonuç alıp gelsinler, biz de şerefine uygun şekilde güzel bir e, video yapalım. Onun peşindeyim açıkçası. Eğer öyle bir video yapabilirsek zaten çok tatlı olur. Güzel olur, hoş olur. Ee, hem çok seviniriz. Hani yanı sıra projedeki diğer abilerimiz de burada çok büyük emek harcadılar çünkü. Onlar adına da çok seviniriz. Hem bana da <laughs> video çıkmış olur açıkçası. Kazan kazan ilişkisi biraz. Ee, ondan da hani sizi haberdar etmeyi düşünüyorum. Ya bunun dışında şu anda e, hem kendime hem size verdiğim bir söz var. Ee, her ne olursa olsun, ne yaşıyor olursam olayım, hiçbir şekilde bir daha e, bu amacıma ara vermeyi düşünmüyorum. Ara vermemek için ne gerekiyorsa yapacağım. Ee, işte Allah nasip ederse yakın zamanda bir motosikleti değişmeyi düşünüyoruz ama değişmeden önce şu aynayı ve bakın görüyorsunuzdur belki <laughs> sinyal yok şurada, sinyali değişmeyi e, düşünüyorum. Onun için de bir like atarsanız, bir abone olursanız, bir paylaşırsanız çok çok tatlı olur. Burası bizim üniversitemizin içi. Erzurum'daki motosikleti seven kardeşlerimle, arkadaşlarımla da bol bol e, buluşmayı çok istiyorum. Tabii bizim buralarda biraz şey var, hani gruplaşma olayı maalesef var. O yüzden böyle herkesle ya selamun aleyküm kardeş gelin beraber bir tur atalım falan diyemiyorsun. Bir de işte kamerayı görünce hani böyle seni şey sanıyorlar. Kendini bir şey sandığını falan düşünüyorlar. Yani yaşadığım için anlatıyorum bunu. Kendini böyle bir şey sandığını falan düşünüyorlar. İşte çok yanaşmıyorlar sana, hani işte bir ego mu seziyorlar artık ya da kamerayla onu mu bağdaştırıyorlar, hop onu bilemiyorum. Arkada araba var mı? Yok. Ee, ama eğer denk gelirse çok güzel bir ekip sürüşü düşünüyorum. Arkadaş çevremizi biraz genişlettik ama e, çoğu motosikletini sattı. O yüzden farklı motosikletlerle pek videolar gelemiyor. Elimizde bazı motorlar var. Onlarla da yine hem ilk izlenimlerimi paylaşmak adına nacizane hem de sizinle yine sohbet muhabbet edebilmek adına bir şeyler paylaşacağım. Bazı videolar üretmeyi düşünüyorum.
Bunun dışında şu anda paylaşabileceğim çok da önemli bir durum olmadı açıkçası. Hani eğer merak edeniniz olursa falan ya da merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa benimle alakalı, ee, bunun, bunun için de yorum atmayı unutmayın. Siz yorum atın, ben de cevaplayayım. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Ee, ve şunu da eklemek istiyorum. Hayatta her şey yaşanabiliyor. Çok çok üzücü şeyler de yaşanabiliyor. Çok mutlu edici şeyler de yaşanabiliyor. Önemli olan bizim her koşulda bir parça da olsa mutlu olup olmaya çalışmadığımız. Eğer mutlu olmaya çalışırsak, mutlu olmaya çalışırsanız önünde sonunda bir noktada mutlu olabiliyorsunuz. Ee, bunu test ettim. Yani test etmek zorunda bırakıldım daha doğrusu. O yüzden e, hiçbir şey kafanıza takmayın. Kelimenin tam anlamıyla hiçbir şey kafanıza takmayın. Çünkü hiçbir şey sizden önemli değil. E, şu an yanlış anlamadıysam eğer e, önümüzdeki konvoy bir cenaze konvoyu. E, gördüğünüz gibi ölüm var. Büyük bir gerçek. Ve e, inanın hiçbir şey üzüldüğünüze değmiyor. Üzülmemek en önemlisi. Üzülmemeye çalışmak en önemlisi elbette. İşte insanın böyle motosiklet olunca da gelip yanımızdan vurup geçiyor. Allah yine de sana kaza bela vermesin de kask yok, bir şey yok. Garip garip huylar. Her neyse, e, videoyu kapatmak için başladım. Efkarlandım. E, kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Hani bunu istemek zorundayım çünkü bir hedefim var ve bu hedefimi gerçekleştirebilmek için size ihtiyacım var. Evet, söylediğim gibi e, hani beğenmenizi, abone olmanızı, yorum yapmanızı, e, videoyu paylaşmanızı en azından hatırlatmak zorundayım. Daha doğrusu istemek zorundayım çünkü bir hedefim var ve bu hedefe ulaşmak için size ihtiyacım var. Ee, sizin yardımınızla tabiri caizse bir şeyleri başaracağız. Şuradan geçer miyiz? Şöyle hop geçtik. Allah rahmet eylesin. Allah taksiratını affetsin. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın, dünya üzerinde hiçbir şey yoksa da ölüm var. Ölümden başka hiçbir şey kalmıyor insana. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.